Evet, şu anda Selvi Eczanesi'nin içerisindeyiz. İsmail Selvi'nin oğlu Ertan Selvi ve onun oğlu Okan Selvi'ye ait bir eczane. Köyümüz iş adamlarından sayılır artık. Selvi ailesi. Maşallah eczane bayağı kalabalık, yoğun. Evet, tanımayanlar için Okan Selvi. Sitemiz üyelerinden ayrıca eczacı kalfaları arkadaşlar. Ertan Selvi şu anda yok yerinde maalesef. Peki Okan'cığım, hayırlı işler size.
Güle güle. Otursaydınız da.
Teşekkür ederiz. Biz yoldayız. Şu anda arabamız çalışır vaziyette.
Köye mi gidiyorsun?
İstanbul'a döneceğiz inşallah. Kısmet olursa.
Bugün mü geldiniz?